Elmas'ın Mutfağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size harika, nefis mi nefis bir vişneli tart yapacağız. Öncelikle malzemelerimi göstereyim size. 2 tane yumurtam var. Bir kabartma tozumuz, bir vanilyamız var. Yarım su bardağı sütümüz, yarım su bardağı yağımız, bir çay bardağı dolusu tepeleme toz şekerimiz, 1,5 su bardağı da unumuz var. Öncelikle kekimizin malzemesini yapacağız. Sonra fişneye geçeceğiz. Şimdi şöyle 2 tane yumurtamızı alalım. Şöyle. Az malzemeyle harika bir çayın yanında nefis bir tarif. Şimdi şöyle yumurtamızı ilk önce şöyle güzelce karıştıralım. Şimdi unumuz, şekerimizi böyle şekerimizi ilave edelim. Unumuzu en son ilave edeceğiz. Şöyle iyice karıştıralım. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Yarım su bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Hepsini yavaş yavaş karıştırarak şöyle, şöyle, şöyle. Evet, sütümüz. İyice karıştıralım şöyle. Şekerimiz içinde erisin. Fırınımız 170 derece olacak. 45 dakikada pişecek. Unumuzu şöyle yavaş ilave edelim. Evet, kabartma tozumuz, vanilyamız. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıvamı harika, nefis mi nefis oldu. Şimdi şöyle tart kalıbımızı biz güzelce margarinle ya da tereyağla güzelce her tarafını yağlayın ki kekimiz sonra çevirdiğimiz zaman rahat çıksın. Onu da size belirteyim. Şöyle. Siz de görün, şöyle harika akışkanlığını.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuzu güzelce şöyle her tarafına eşit bir şekilde dağılması lazım. Şöyle şöyle pufidik pufidik çıkıyor gördüğünüz gibi. Şöyle benim gölgemden <laughs> görün. Evet, fırınımız 170 derece ayarladık. 45 dakikada pişecek. Piştikten sonra yine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, turtamız fırında pişiyor. Şimdi sosumuzu yapacağız. Böyle bir su bardağı ayıklanmış vişnemiz var. Şöyle öncelik alalım. Böyle çıkmıyor. Evet, şöyle 5 yemek kaşığı da dolu dolu böyle toz şeker ekleyeceğiz. Şöyle 4 dedik. Böyle 5. Evet. Şimdi şöyle bir çay bardağı suyumuz var. Nişastamızı açacağız. Yarısını da böyle ekleyeceğiz. Bir tık vişnelerimiz kaynadıktan sonra nişastamızı ekleyeceğiz. O yüzden öncelikle bir altını açalım şöyle. Şimdi bunu pişmeye alalım. Evet arkadaşlar, vişnelerimiz kaynadı. Böyle tanelerini süzelim ki hani kalmasın kekin üzerinde, hoş bir görüntü olmuyor. Siz de böyle süzdürürseniz böyle süzgeçinizle. Tekrar suyunu alacağız. Şimdi suyunu aldık. Altını tekrar açalım. Evet. Nişastamızı şimdi yavaş yavaş ilave edip ve tekrar karıştırmaya devam edeceğiz. Şöyle. Koyulaştıktan sonra kapatacağız altını. Kekimiz de piştikten sonra biraz soğuk olması lazım. Ondan sonra üzerine koyacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişti. Biraz soğuması lazım kekimizin. Fişne sosumuzun da soğuması lazım. Onu da biraz beklettikten sonra 3. aşamaya da geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle güzel geniş bir kabımız var. Kekimizi şöyle alıyoruz ve ters çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çevirdik ve harika misler gibi oldu. Şimdi şöyle bir çay bardağı sütümüz var. İçine bir tatlı kaşığı şeker attım. Şöyle güzelce karıştıracağız. Kekimizi birazcık ıslatmamız lazım. Öyle daha lezzetli oluyor. Sizler de kesinlikle deneyin. Şöyle hafiften, fazla değil. Şöyle mis gibi. Her tarafını şöyle güzelce Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi evet, gördüğünüz gibi sosumuz harika. Kıvamı böyle olacak. Yani şöyle göstereyim. Kameramanla biraz yönümü böyle. Harika oldu. Akışkanlığı böyle olacak. Şimdi şöyle saniye. Şöyle harika bir şekilde gezdirerek şöyle her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Gördüğünüz gibi harika ve nefis nefis oldu. Şahane. Şimdi şöyle. Evet arkadaşlar, biraz soğuması lazım. Gördüğünüz gibi harika, nefis nefis oldu. Misler gibi. Davetlerde her yerde yapabileceğiniz harika bir tarifim oldu. Evet arkadaşlar, tariflerimi beğeniyorsanız abone olun, yorum yazın, paylaşın. Beğeni tuşuna mutlaka basarsanız ön atıyor YouTube, biliyorsunuz. Beğeni tuşuna da basmayı unutmayın. Teşekkürler.